Merhabalar. <clears throat> Önceki dersimizde Bootstrap Dashboard template'ini ben default ASPX sayfama aktardım. Ancak projemizde sadece bir web formu değil, birden fazla web form kullanacağımız için ben bu template'i masterpage içerisine aktarmak istiyorum. Masterpage bizim için bir şablon görevi görüyor. İsterseniz bir masterpage sayfası ekleyerek masterpage'in ne olduğunu anlatmaya çalışalım. Evet, şuradan masterpage klasörümüze bir tane new item deyip bir tane masterpage eklemek istiyorum. Evet, şuradan bir masterpage ekleyelim. Masterpage'imizin ismi ilk başta main master olsun. Evet. Şimdi bu masterpage'de ben şu şekilde çalışmak istiyorum. Şu header kısmını kapatalım. Onun altında işte şu kısım, şurada gördüğünüz kısım şu master page'imizin şu en üst kısmını temsil ediyor. Yani şuraya sağ tıklayıp öğeyi denetle dersek eğer şuradan bütün ayrıntıları görebilirsiniz. Evet, şuradaki navbar kısmı benim üstteki şu menü kısmını temsil ediyor. Ben iki tane masterpage yapmak istiyorum. İkincisi ise gördüğünüz gibi aşağıyı temsil ediyor. Ben ilk masterpage'de sadece üstte menülerin olduğunu farz edeceğim. Masterpage'de sadece menüler ve orta kısmı ben olduğu gibi kullanmak istediğim web formlarda birinci masterpage'i kullanacağım. İkincisi de bu masterpage'den ikinci bir masterpage türetip o masterpage'de sadece sol tarafın değişmeyeceği, sadece sağ tarafın değişeceği kısımları ben belirtmek istiyorum. Şimdi işlemi yaptıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Ben ilk olarak main master page'ime şuradan header kısmını aktarmam gerekiyor. Şuradan head kısmını yapıştırayım. Şuradan farklı olarak şu run as server'ları falan şuraya atmanız gerekiyor. Şuradan. Ve de şu content placeholder'ı şuraya alalım. Şu head kısmını buradan silelim. Evet, birinci kısım tamam. Header kısmı. Evet, ikinci kısım ben şuradan şu navbar'ı olduğu gibi almak istiyorum. Body'nin içerisine olduğu gibi yapıştırayım. Şuraya.
Şuraya olduğu gibi yapışsın. Şurayı ben formu div haline getirmek istiyorum. Evet, daha sonra şuradaki content placeholder'ı şuradan sileceğim. Daha sonra toolbox'tan bunu tekrar ekleyeceğim. Şu formu ben en dışa almak istiyorum. Body'den sonraki eleman benim formum olsun istiyorum. Şuradaki div'i de sileyim. Evet, şöyle. Şurası şu anda menüyü temsil ediyor. Menüden sonra şu kısmı alacağım ben. Şu kısmı. İki tane de kapanış divleri var. İki tane de kapanış divi var. Şunları da halledelim şuraya. Evet. Şu birinci row'un içerisine ben bir tane masterpage eklemek istiyorum. Buraya content placeholder eklemek istiyorum. Şuraya. Evet. Şunun ismini de full content placeholder'la şöyle isimimizi verelim bir tane. Evet, daha sonra formların bitişi, şuradaki formların bitişi, şu scriptleri ben body'den önce şuraya yapıştırmak istiyorum. Evet, benim master page'im şu anda hazır. Örnek olması açısından bir adet şuraya web form ekleyeceğim. Ancak bu web form artık bir master page'den türeyen bir web form olması lazım. Yani web form with masterpage. Evet, şöyle ismi web form 1 kalsın. Türetmek istediğim master page'i benden seçmemi istiyor. Main master'ı buradan seçelim. Evet, daha sonra ben bu web form 1'i çalıştıralım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, buradan anlayacağımız şu anda CSS ve JavaScript dosyalarını görmedi. Bu yüzden şurayı açıp şuraya bir ana dizini belirten bir slash eklememiz lazım. Aynı şeyleri şurada da halletmemiz gerekiyor. Evet, kaydedelim. Gelelim sayfamızı tekrar yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi sadece üst taraftaki menü geliyor. Evet, bakalım. Evet, menümüz tamam. Şimdi gelelim bu web formunun içerisinde bir değişiklik yapalım. Şu content, bakın full content placeholder 1 ve de head diye iki tane content kontrolü geldi. Content placeholder'da şuradaki full content ve de header. Bakalım şuradaki, bakın header şurada. Buradaki content placeholder 1 ve de şurayı temsil ediyor. Yani master page'in görevi biz şu an burayı biz değiştirilebilir alan, geri kalan kısımlarıyla dondurulmuş, yani değişmez alan olarak işaretledik. Ben webform 1'de gelip full content'in içerisine yazdığım her şey sanki gelip şuraya yazmışım gibi Bir sonuç çıkartır bana. Evet, yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi şuraya ben yazmış gibi oldum bunları. Evet, bu yani ben şu anda sol tarafın yani full orta tarafını kullanmak istediğim değiştirilebilir alanı şurası ihtiyacım olduğu zaman ben main master'ı kullanacağım. İkinci bir template kullanmak istiyorum. O template de benim sol tarafımdaki her zaman kategoriler burada çıksın. Kitap kategorileri burada çıksın ama sağ taraflar değiştirilsin. Üst ve yan taraf kalsın. Bunun için de bir adet daha masterpage ekleyeceğim. Bunun ismini de Master 2 olarak işaretleyeceğim. Ancak ben bunu sıfırdan aynı main master yaptığım gibi yapmayacağım. Bunu master page'den masterpage türeterek bu işlemi yapmak istiyorum. Aşağı gelelim. Masterpage, bakın nest masterpage. Yani birinci master page'den türeyen bir master istiyorum ben. Bunun için de main 2 diyelim buna da. Evet, bu aynı web form ekler gibi benden hangi master page'den türetmek istiyorsun? Yani şu anda master page'den masterpage türetiyoruz. Evet. Türettiğimiz zaman gördüğünüz gibi full content'i kısmı geldi. Aynı webform 1'deki görüntüyü aldık şu an burada. Ben gelip buraya da şu ilk kısımdan gelip şurayı ve şurayı alacağım. Şunun içerisine kopyalayacağım. Bakın şimdi. İçerisine kopyaladım. Kopyaladıktan sonra şuraları şöyle bir CTRL KD yapalım. Ben şu UL'leri sileceğim. UL'leri sileceğim şuradan. Evet. Şunun içeriklerini de sileceğim. Sadece ne kalsın? Aşağıdaki div'e kadar olan kısımları ben şuradan silmek istiyorum. İleriye kadar şu div'e kadar olan yeri şöyle sileceğim. Evet, şu hatta şunlar şu an değiştirilebilir alan. Şu an bunlar burada kalsın. Evet, burada kalsın. Ben bunun içine bir tane content placeholder ekleyeyim. Şuraya alalım. Bu content placeholder'ın ismi de content placeholder olsun. Şöyle. Content placeholder olsun. Evet, şimdi ben şuraya bir başka web form ekleyeyim. Bu web formun ismi de varsayılan olarak kalsın. Gene nereden? Master page'den türetilen bir web form olsun. Evet, ekleyelim. Şu an bu master page'lerden de masterpage 2'yi seçeyim ben. Evet, 2'yi seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi sadece content placeholder kısmını şu anda işaretliyor. Yani ben şunu çalıştırıp master web form 2'yi çalıştırıp Evet, şöyle bir görüntü alıyorum. Sol taraf şu anda nereden geldi? Şu üst kısım main master'dan geldi. Şu kısım masterpage 2'den geldi. Yani ben burada bir değişiklik yapmak istiyorsam eğer nereye açmam gerekecek? Nereye açmak gerekir? Masterpage 2'yi açıp şuradan örneğin şuraya şöyle aşağıya doğru değişiklikleri ekleyelim. Çalıştıralım. Bakın aşağıya doğru export'un geldiğini göreceksiniz. 2'yi çalıştıracaktık. Pardon. Şuradan webform 2'yi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi export aşağıya geldi. Üst tarafta bir değişiklik yapmak istediğim zaman nereye gitmem gerekecek? Onda da main master'a gidip şuradaki kısmı değiştirmem gerekir. Yani şuraya şöyle help'lerden bir adet daha eklediğimizi düşünün. Şu an webform 2'deyiz. Şuraya bir tane daha help geldiğini göreceksiniz. Evet, bu şekilde. Şimdi webform 2'ye gelip de ben şuralarda bir değişiklik yapsam neresi gelecek? Orta taraf şuraya içerik ekler. Evet. Master page'ler ve Nest Master page'leri kullanıma sunduk. Bundan sonraki derslerimizde uygulamamıza yönelik olarak içerikleri doldurmaya devam edeceğiz.